Federasyonumuzun ilk kararı Türkiye'de devlet ve tarikatlar tarafından işgal edilen tüm Alevi Bektaşi dergahları ve mekanlarının Alevilere iade edilmesi, Hünkar Hacı Bektaş Veli dergahımızın Kültür Bakanlığı işgalinden kurtarılması için mücadele vermek oldu.
Postnişimiz Veliyettin Ulusoy, Avrupa Aleviler Birliği Konfederasyonu ve Türkiye Alevi Bektaşi Federasyonu bilgisi dahilinde Mehmet Turan Dede ve federasyonumuzun yöneticileri önderliğinde tüm baskı ve yasaklara rağmen dört Temmuz iki bin on dört tarihinde dergahımız içinde cem yürütüldü.
Hacı Bektaş Veli Dergahı, Alevi inancının kalbi. Yıllardır müze, yüz seksen sekiz yıldır ibadete kapalı.
Ulusal ve Alevi basınında yüz seksen sekiz yıl sonra dergahta ilk cem diye yer verildi. Daha sonraki yıllarda ise iki bin yirmi Covid dönemine kadar düzenli olarak dört Temmuz tarihlerinde dergahta cem yürütülmeye devam edildi.